Ay, anlamıyorum Allah aşkına, bir kadın ne ister ya? Ya bir kadın ne ister?
Bize mi sordun, devam edeceksin mi? Hani bir kadın ne ister deyip devam edilir, öyle bir şey mi yok? Yoksa ben bir kadın ne ister biliyorum yani, şey değil.
Aa öyle mi? Ne ister bir kadın? Sen bir söyle bakayım ne ister? Ha?
Söyle bakayım, ben doğru mu biliyorum?
Bir kadın sevgilisinin yanında, sevdiğinin yanında mutlu olmak, huzur bulmak ister, değer görmek ister.
Ben yanlış biliyormuşum, evet.
Tamam, sizi mi konuşalım şimdi burada ya? Kız üzgün. Evet canım, anlat sen.
Ya öküz!
Bana demedin, ben alıştım artık. Devam.
Ya sen benim eğer ne bileyim değerimi bilmeyeceksen ben niye seninle zaman harcayayım? Öyle değil mi yani?
Evet, haklısın.
Ya zaten ilişkinde bir yere gideceği yoktu da.
Ama Elif tamam biraz yoğun olabilir, yoğun olabilir ama şöyle düşün, belki ilişkinin geleceğine dair bir şeyler düşünüyordur, planlıyordur değil mi aşkım?
Tabii canım, tabii. Sonuçta bu 4 yıllık bir ilişki öyle kolay kolay kestirip atamazsın yani.
Arkadaşlar ne saçmalıyorsunuz ya? 20 yıllık evlilikler bitiyor ya. 4 yıl ne?
Oğlum abartmasan mı sen biraz?
Ben mi abartıyorum?
Sen abart.
Ben burada bitmiş, tükenmiş, yok olmuş bir kadın görüyorum.
Biraz daha konuşursan sen yok olacaksın gibi ama sen bilirsin.
Ben niye yok olayım ya? Kim bilir neler yaşattı o şerefsiz bu kadın.
Lan çenenin bağı kopsun, sussana!
Susmuyorum. Susmayacağım. Elif'ciğim senin o Koray itiyle kaybedecek bir 20 yılın yok.
Evet, haklısın. Ya herkes bir sakin olsun.
Doğru, biraz sinirlendim, doğru.
Herkes bir sakin olsun. Yani Elif'ciğim, senin de Koray'ı ne kadar çok sevdiğini biliyoruz lan.
Var mı? Ben lan duyuyorum.
Evet, duyuyorsun. Ben hani bir daha bir yüksek sesle söylersem şey olursun diye, emin olursun diye dedim. Ya aşkım bir gelsene ya, bir fırına bir bakalım.
Yavrum sırası mı şimdi, dur ya.
Fırın bayağı bir bozuldu ama ya.
Yavrum usta çağırırız yarın şey.
Fırına çok ayıp oldu.
Ya ne olacak fırına ayıp ol.
Kalk lan! Aa, bakalım diyorsan bakalım. Olur sen de yardıma gel, belki bir işe yararsın.
İki kişi bir fırına bakamayacak mısın?
Boğarım şimdi burada.
Ya Elif'le ilgileneceğim ben.
Tamam biz bakarız. Biz bak.
Vallahi bunlar da bir tuhaf ya.
Biz bak.
Vallahi al canım sen kokteyl iç. Çivi çiviyi söker. Yani bunlar da bir tuhaf. İlla ilk hayatında karşına çıkan adamla mı hayatını geçireceksin?
Değil mi?
Olur mu öyle şey?
Ya Koray bana kendimi o kadar yalnız hissettirdi ki.
Saçmalama. Ben varım. Ben varım ya. Bu Koray oldum olası maldı zaten. Yani malın önde gideniydi yani. Senin gibi bir kadın üzülür mü ya?
Ya çok da bir şey istemedim ki.
İste canım, iste. Sen isteyeceksin, karşındaki de yapacak. Bak mesela Samet, o da mal. Hiçbir şey yapmıyor Ceren için. Yapmıyor.
Hakikaten ha. Hasta bile yok.
He, karşındaki yapmadı mı? O zaman da next diyeceksin.
Ne diyeceğim?
Next, yani sıradakine geçeceksin. Hadi gel gidelim ya. Ceren'in doğum gününde bok gibi ortam vallahi, yemin ederim. Ceren de mal.
Ama yok Onur. Ayıp olur ya kıza.
Ayıp mı oldu?
Ha.
Tamam o zaman nerede kalmıştık? Doğru insan belki de çok uzağında değildir. Belki de sağındadır. Belki elini omuzuna atmıştır. Belki adı Onur'dur.
Ya Onur beni güldürmeye çalışıyorsun. Ben bir kötü oldum ya.
Kötü mü oldun?
Ben bir lavaboya gidip şu elimi yüzüme bir su çarpayım.
Tamam, sarımsak yedim ondan mı acaba? Ben de bir kötü oldum. Ben de geleyim mi lavaboya canım? Lan! Lan!
Lan boğarım lan seni. Boğarım lan seni. Sen...
Oğlum senin ne işin var lan burada?
Ne oldu lan? Planı mı bozuldu? Planı mı bozuldu lan?
Koray'ım, Koray'ım çok yanlış anladın. Karı benimle konuştu.
Lan ne biçim konuşuyorsun?
Oğlum ne diyorsun?
Gördünüz, hepinizin gönlünde benim sevgilime yürüdü lan. Yürümedi mi?
Ya şimdi bu kızın doğum günü, bunu mu konuşalım burada ya?
Bana bak, seni gebertirim.
Allah aşkına sen bizi gizli gizli dinliyor muydun ayrıca?
Lan yok, Koray Elif'e evlenme teklif edecekti ya.
Aa çok sevindim kanka, hayırlı olsun.
Lan yürü git, boğarım seni ha.
Dur, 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 tamam. Kız gelecek şimdi bana bak. Sen de teklif edeceksen et yeter artık.
Gözüm senin üstünde lan.
Tamam kanka tamam.
Gözüm üstünde.
Oğlum siz de çaktırsanız az kalsın birbirimizin oluyorduk burada ya.
Seni boğar öldürürüm.
İyiyim biraz. Ne oldu?
Niye evde aldı ya bir anda?
Evde aldık.
Ortalık. Şöyle oturayım.
Doğum günü.
Sen bir şey diyordun ya Onur.
Bir şey demiyordum bacım. Biraz uzağa oturur musun? Kötü oldum.
Ne?
Ayrıca sen Koray'dan iyisini bok bulursun. Şımarık.
Ne diyorsun be?
Asıl sen ne diyorsun ya? Yok benimle ilgilenmiyor. Koray'dan başka kim çeker seni be zilli?
Ya sen ne diyorsun be? Ben zaten buldum en iyisini.
Ne?
İlk görüşte aşka inanır mısınız?
Ben inanmıyorum.
Ama ben inanıyorum.
Ceren, ya senin doğum günün için toplandık biliyorum ama ya sizinle tanıştırmayı çok istiyorum.
Canım. Canım benim doğum günüm mü kaldı? Sıçtınız ya içine, mahvettiniz ya. Yok canım hiç.
Zaten aşağıda bekliyordu. Hemen alıp geleyim mi ben?
Gel canım.
Heh.
Olmaz ya. Sen bunu Koray'a nasıl yaparsın? Yollu.
Yolla dedi. Yolla gelsin dedi, tanışalım dedi.
Hemen geliyorum. Hemen, hemen.
Arkadaşlar nasıl tamam dersiniz? Koray'ımın yüzüne nasıl bakacağız?
Lan bunu sen mi diyorsun köpek?
Ne yapacağız lan? Nasıl bulur lan? Daha bir hafta geçti.
Bu kadınlar böyle. Bunlara güven olmaz.
Ne yapacağım lan ben?
Ya hayalimden ne kadar uzak bir doğum günü oluyor ya. İnanılmaz.
Yavrum doğum günü sırası mı şimdi?
Ne yapacağım ben?
Aa geliyor. Sen istersen balkondan atla.
Lan sus.
Gel, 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 gel.
Bu mu ilk görüşte aşık oldun?
Evet, nasıl? Tam bir erkek.
Ay çok tatlı ya.
Ya, değil mi?
Evet, nerede tanıştınız?
Ya aslında 2 ay önce gördüm. Ama işte Koray nasıl karşılar bilemedim, söyleyemedim.
E tabii yani ilişkide bir üçüncü kişi kim ister ki?
Yani ben isterim aslında.
Mısın? Ama ayrılınca dedim ki artık tamam, soru işareti kalmadı. Hemen alıştık birbirimize. Var ya nasıl aşık oldum. Bir de nasıl biliyor musun? Bak şöyle sabahları böyle üstüme atlıyor. Burama burama böyle nefesini veriyor.
Ya.
Nasıl hoşuma gidiyor Ceren bir görsen.
Ora boynuna dalıyor yani.
Evet, bir de kucak seviyor.
Ah.
Hani kucak? Hadi kucak. Gel kucağıma.
Ya.
Gel.
Lan benim sevgilimi kıyacaksın ya lan! Kim o? Kim? Kim lan o? Siz dur lan, ne oluyor?
Bırak.
Gitsin artık.
Komşuyla oynar o, gel.
Çok mu?
Ne biçim cins?
Siz...
Bağladım dışarı. Burayı görünce.
Ya siz köpekten mi bahsediyordunuz ya?
Yok, insandı, sen gelince ben onu köpeğe çevirdim. Dudu periyim ben. Perihan teyze. Oğlum ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun ya?
Ben seni kurbağaya çevirirdim de. Neyse. Ya Koray sen iyi misin ya? Sırf evlilik teklifin, sürprizin daha güzel olsun diye geçen hafta benden ayrılmak ne demek ya?
Bir dakika, sen Koray'ın burada olduğunu biliyor muydun?
Biliyordum.
Nereden biliyordun ya?
Ben söyledim. Ne oldu? Doğum günü biraz entrikalı geçsin istedim. Ne var?
Allah seni kahretmesin.
Siz bana sürpriz yapmayınca ben yaptım size.
Özür dilerim. Son zamanlarda çok bocaladım. Tamam, 2 aydır ben bu evlilik teklifini nasıl edeceğim diye düşünüyorum, anladın mı? Yani çok kötü oldum ya. O kadar çok düşündüm ki seni ihmal ettiğimin farkına varamadım. Özür dilerim. Gerçekten beni affedebilecek misin?
Affettim bile.
Gerçekten mi? Ay, teşekkür ederim.
Çok duygusal.
Peki. Benimle evlenir misin?
Aa! Vallahi ağlayacağım, şimdi ağlayacağım bak.
Evet, evet, evet.
Bravo.
Bir ömür mutluluklar.
Lan yürü git lan, yürü git. Sus artık, sus.
Tamam oğlum, bir şey demedim.
O zaman herkes halinden memnun, mutluysa benim sürprizime geçelim.
Ne? Ne diyorsun lan?
Yani
Bana sürpriz yapıyorsun sen.
sana böyle yavan bir doğum günü planladığımı düşünmedin herhalde.
O kızı ne yaptın? Ya gel ne yaptın?
Oğlum beni dövüyor lan bu.
Ya sevindi kız. Söyle sürprizi söyle.
Doğum gününü hep beraber geçirelim istedim. O yüzden hep beraber Kapadokya'ya gidiyoruz.
Çok güzel. Ya aşkım ya. Ya sen ne kadar düşüncelisin. Niye zahmet ettin? Niye masraf yaptın aptal?
Senin kartını aldım aşkım zaten.
Ya sen ne arsız bir insansın. İnsan karısının kredi kartını bunun için kullanır mı ya?
Ne var ya?
Ayrılıyorum lan senden. Bitti.
Ah.
Bir dakika. Kesin ayrıldınız mı? Kesin mi?
Evet.
Sen zaten bunu hak etmiyordun. Gel birlikte gidelim Kapadokya'ya.
Ay tamam. Koray, Koray, Samet. Ya çocuk şaka yapıyor, şaka.